TÜİK bugün 6 aylık enflasyon oranını açıkladı. 19,77. Peki uzun zamandan beri emekli maaşı ve memur maaşların artışı bekleniyordu. İşte ne kadar artış gelecek artık bu süreçten sonra başlayacak. Biz de sokakta mikrofonlarımızı vatandaşlara uzattık. Zam beklentileri ne kadar olabileceğini soracağız. Halk54 farkıyla ekranlarınıza gelecek. Artış bekleniyor. Ne kadar beklentiniz ne olur?
Söylediler ya 17.55.
6 aylık enflasyon oranı o.
Evet.
Şimdi net olarak açıklandı ne kadar olacak? Refah payı da olacak ya bunun.
Ekim'de açıklayacaklarmış. Meclis toplanacakmış. Refah payını Ekim ayında açıklayacaklarmış. Televizyon söyledi. Vallahi ben de anlamadım nasıl olacak. Biz ekmeği aldık şimdi 10 liraydı 15 lira verdik ekmeğe. %50.
Ekmek arttı, her şey arttı.
Çay %50. Nereye bakarsan %50. Bunlar 17,5 lira veriyorlar. Enflasyon bu mu? Normal en azından 50 alması lazım. Yani %50 vereceksin. Seyyanen vereceksin. Herkese %50 vereceksin. Bütün herkese %50 vereceksin. Bunun açıkçası yok ki. %50 vereceksin. Daha önce bu verildi. Siyasette Erbakan zamanında verildi. Al yetmiyor, maaş yetmiyor. Benim emekli maaşım yetmiyor.
Yani sizin beklentiniz %50 olursa anca biraz diyor.
Yetmiyor. Yok. Abicim kiralar 6 bin 7 bin lira, adam nasıl yüzde şey olacak ya? %17'den %20 lira olur mu?
En düşük mesela şimdi emekli maaşı kaç dedi arkadaş ya?
En düşük,
13.402 lira mı öyle bir şey dedi. En düşüğü. En düşüğü öyle diyor. Daha yüksekleri de var bunların. Şimdi müdürü var, amiri var, memuru var demiş bunun. Hepsi aynı değil.
memurlar ayrı koyuyoruz. Normal yani işçi emeklisi.
O çalışan memur. Çalışan memur 22 bin en düşüğü.
Ben seni soruyorum. Sen başkasını bırak.
Ben mesela şimdi 7,5 alıyordum. 13 küsür verdi, çok iyi para vermiş. Yani bu yadırganacak bir para değil. Bana göre çok güzel para.
Soruyorum işte, ona göre değerlendiriyor.
<laughs> Tamam işte ben çok güzel diyorum.
Ama 13'ü de ben sizden duyuyorum şu anda. Yani bizim haberimiz yok senin.
Hayır, telefon gelmiş, mesaj telefona. Şimdi baktık 5, şimdi ayrıldık işte oradan.
Dur ben de bakayım telefonum bana gelmiş mi?
13. Bak. Sana, ona gelen sana da gelir tabii ya.
Yok abi.
İnternetin varsa.
Ay yok.
Var var.
Yok öyle bir zam mesajı yok bende.
Sen anlamıyorsun herhalde. Ha işte gel gel.
Oldu.
Senin telefona gelmedi mi mesaj?
Ne kadar
Mesajları Google'de okudum ya.
emekli maaşları artış olacak ya, beklentiniz nedir? Ne kadar olabilir sizce?
Ya şimdi demin bir okuduğuma göre 7 binden 9500 lira alanlar 13 bin lira 500 lira olacak diye okudum.
Bak işte ben de onu diyorum.
Google'de. Google var ya amca, ona sordum.
Google'da. Refah payınla beraber herhalde bu
Olur sizce?
Yok yok.
13,5 oldu.
Ama o 13 buçuğa gelmez. 20'yi bulur herhalde, değil mi?
Bilmiyorum ben.
Ya ben beklentim o kadar, normal 12-13 bekliyorum yani.
Beklentinizi soruyorum ben.
13'ten aşağı olmaz.
9,5-10 hesaplıyordum ama bu kadar olmaz.
13 bin lira maaş alınca gel burada olurum ben, röportajda olurum. Gel bana, ben maaşımı 13 bin lira aldım de bana, tamam mı? Sevincini benimle paylaş.
O şimdi değil ki ayın 20'inde belli olur. 21'inde ben alıyorum.
İşte aldığın zaman gel diyorum abi.
Sen nerede bulacağım o zaman ben burada?
Abi burada gazeteci, ben röportajım buradayım genelde.
Tamam, biz bazen böyle rastlıyoruz.
Tamam.
Çarşı Caddesi'nde olsun burada.
Aldığın zaman sevinci 13 bin lira maaş alınca var ya, emekli maaşını gel benimle sevin burada. Emekli maaşı artışlarını soruyorum. Siz emekli misiniz? Emekli var mı babanız falan?
Annem emekli olmaya çalışıyor. Babam emekli olmak için ödemesi gereken miktarı ödediği için emekli oldu zaten.
Hı hı.
Anneannem var, bağlandı.
Maaş bağlandı mı?
Anneanneme de bağlandı, dayıma da bağlandı. Annem hala uğraşıyor.
Ne kadar maaşları ne kadar? Yetiyor mu?
Söylemiyorlar miktarını ama yetmediği kanaatine geldi hepsi.
Peki şimdi bu ay için konuşuluyor yani emekli maaşlarına zam oranı. Muhtemelen ne kadar gelebilir? Yüzde kaç zam gelebilir sence?
Bu ay için odak noktasını emekli maaşından memur maaş artışına çekmek istiyorum. <laughs> Çünkü harbi fena arttırmışlar yani.
Şöyle de mesela asgari ücret 11.400 400 lira oldu mesela.
Hepimizi hep tamam biz onu alalım ama babam bir suç işledi diye ben memur olamıyorum ama bana niye açıklıyorlar memur maaşını? Kendi kendine gizlice konuşsalar daha ince ve hoş olmaz mı? Bizi sinir ediyorlar bedavadan.
Diyemiyorum. Bir şey söylemediler. Onun için bir şey diyemeyeceğim.
Şimdi şey var, TÜİK mesela 6 aylık enflasyon oranını açıkladı.
Hı.
19,77. Bir de refah payı falan konuşuluyor. Ne gelebilir ortalama sana göre?
Vallahi şu vaziyette ben dinlediğim kadarıyla bir şey yok gibi sanki.
%20, %30 olur mu?
İlave mi?
Yani zam oranı.
Zaten şu anda 20.
Daha açıklanmadı yani.
Hayır, normalde alınması gereken %19,77 ya.
Evet.
<laughs> Yani onun üstünde bir şey söylenmedi. Emekli maaşı 7500 lira alanlara Allah kuvvet versin. Bilemiyorum.
Seninki yukarıda biraz.
Biraz yüksek ama yani başladı altta kalmaya.
Kirası var, faturası var.
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Allah kuvvet versin.
Bir tahmin yok yani ne kadar.
Yok şu anda çünkü bugünkü dinlediğim kadarıyla bir şey gözükmüyor yani. Daha en son spikerlerinde söyledi o yani bir şey söylenmedi dedi.
Az arttırıyorlar. Emekli maaşıyla geçinilecek gibi değil ki, benim eşim de emekli öğretmen.
Ne kadar maaş alıyor?
Kirada oturuyoruz.
Evet.
Meslek okulundan mezun oldum. Üniversite hani sınavlarına girmeyince az alıyor yani. En son alışımız 24-25 milyar. 3 ayda bir alıyor. Yetmiyor. Kız çalışıyor, destek oluyor.
Peki
Yetmiyor yani.
Ne kadar zam olursa biraz daha rahatlarsınız emekli maaşınızı.
Ne kadar?
Yüzde kaç olur?
Ya yüzde kaç, yüzde kaç şimdi şu an şey diyemeyeceğim. <laughs> Hem kirada hem nasıl çocuk okutacak, kira verecek, elektrik, su.
Mesela ortada.
Bir markete gidiyorsun, hiç iki poşeti doldurdum. 1 milyar 700, 2 milyar diyelim yani. Bir girişte o kadar olursa nereye yetecek? Daha elektrik.
Kira ne kadar ödüyorsunuz mesela?
Ya ben kira 1,5 sene oluyor. 3 milyara tutmuştu.
Eski kiracısınız.
2 milyara, 2 milyara tuttum. %50 zam yaptı. 3 milyar oldu şimdi.
Yeni kiraya çıksan ne kadar olur?
Yeni kiraya çıksam 7-8 milyardan aşağı kira yok.
Cumhurbaşkanı'nın açıkladığına ben memnunum.
Açıklanmadı da işte beklentiniz nedir de onu soruyorum ben.
Açıklandı, açıklanmadı mı? Ya beklentimiz yani %40 artması idealdir diye düşünüyorum, benim düşüncem.
Beklentiniz nedir? Onu soruyorum yani, beklentiniz nedir?
Yani benim beklentim bu.
Mesela asgari ücret açıklandı. 11.402 lira. Emekli maaşları da yakın olur mu oraya yani?
Onda yani yakın olabilir. Olabilir.
Siz kirada mısınız? Nasıl durumlar?
Yok, kirada değilim.
Ev sahibisin.
Ev sahibiyiz.
Oradan kurtar.
Çok şükür Allah'a.
11'den 22'ye çıkardılar.
Asgari ücreti
Emekliye de bari 15'e çıkarsınlar. Yani yarı yarıya %100 fark olur mu?
yeterli olur mu yani? O zaman rahat mı geçinir insanlar?
Ya en azından 15'e çıkarsınlar.
Ya ama fazla olur rakam ya. Bir anda yani
Memura fazla olmuyor da emekliye niye fazla oluyor? Öyle kalem oldu ki daha işçiye verilen, emekliye verilen parayı almadan piyasa zam yaptı.
ekmekten anladık 7,5 lira oldu.
Evet. Bir kalem %300 arttı. %300. Neydi o? Bilirsiniz. Yani enflasyonu ezdirmem o laf. Vatandaşı kandırmak.
Makas devamlı açılıyor öyle mi?
Ya 2 ayda eriyor o şey. O verilen zam 2 ayda eriyor. Enflasyonu durdursunlar. Hükümet enflasyonu durdursun. Beni duyarlar inşallah.
İnşallah.
Enflasyonu durdursun. Yani verilen zam 2 ayda yok olup gidiyor, eriyor.
Ben Ali Dilbaz, Sakarya doğumluyum efendim. Efendime söyleyeyim, EYT'imde prim eksikliği var.
Ne kadar var eksik?
600 gün efendim.
Tamamlayacaksın onu.
Evet beyefendi, tamamlayacağım.
O zaman emekli olabiliyor.
O zaman emekli olabiliyorum. Yani benim tahminim 22 lira olur herhalde memurlara.
22 lira mı? Memurlar tamam. Emekliler ne kadar yani artış alabilir maaşlarına zam?
Yani vallahi efendim şimdi o konuda pek müşerref değilim ama efendime söyleyeyim.
Yüzde kaç alabilir?
Yani gene biraz rakam alabilirler yani.
6 aylık o enflasyon oranı açıklandı.
10 bin, 15 bin bence olsa anca yeterli. Fazlası da devlete yük. Devleti de düşünmek lazım.
Fazlası da devlete yük. Ben çalışan biri olsam şu an 22.500 lira deniyor en düşük memur için.
Memurlar için.
Ben çok fazla derim ona. Fazla derim. Çünkü fazlası devlete yük.
Mesela asgari ücret açıklandı.
Devleti de düşünmek lazım.
8500'dü, 11.402 lira oldu. Şimdi tabii haliyle emekliler de bekliyor.
Asgari ücret düşük. Asgari ücret düşük. Çünkü ev kiraları çok pahalı. Artı işte ailede bir kişi çalışıyorsa çocukları vardır. Asgari ücret düşük. Böyle serbest piyasa bırakılırsa, serbest olursa her şey, piyasanın serbestliği herkesi cozutturdu gördüğünüz gibi. Biraz bizim halkımızdan da kaynaklanıyor. Bir şey, evet, bir şeye zam geldi mi öbürü de öteden zam yapıyor, öbürü de oradan zam yapıyor.
Fırsatçılık oluyor.
Böylece dediğiniz gibi bir fırsat, herkes, evet, aynen öyle.
Ev kirası, market, çarşı, pazar.
Hepsi birden yükselmiş oluyor. Bu haksızlık ama ne yapalım? Bizim Türk milleti de biraz fırsatçı, bundan faydalanıyor.
Ama bu devleti bizim devlet sonuçta yani.
Evet, devleti de düşünmek zorundayız. Yani hep devletten, her şeyi devletten beklemek, maaş yükselsin, 25 bin lira olsun, öyle bir şey yok.
Her şey makulü.
Öyle bir şey yok.
Makulünü beklemek lazım.
Yemin ediyorum, samimi söylüyorum, fazlasını istemiyorum ben. Yani fazlasını, ya devlet, yani devleti biz devlet ediyoruz. Devlet biziz ya. Devlet biziz yani.
Fazla yük olmamak lazım.
Fazla yük olmamak lazım kesinlikle. Yani bilmiyorum.